Bu videoda Minecraft'ı bitiriyoruz ama biraz farklı şekilde. Çimene temas edersek anında ölüyoruz. Bu arada bu benim ilk videom. Destek olursanız sevinirim. İyi seyirler. Afiyet olsun.
Gel beraber.
Evet, etrafa bakalım. Çünkü çimene değersek ölüyoruz biliyorsun.
Tamamdır abi.
Kum falan, bak şurada köy var. Hem de kum köy.
Bu kum burası güzel. Kumköy.
<laughs> Hem burası köy hem kum var. Ama bir saniye daha inme, bir dur. Gel bir eşya yapalım şuradan.
Daha aşağı nasıl ineceğiz ki abi?
Basamak falan yaparız, ineriz ya, sıkıntı yok onda.
Tekne yapak hatta oraya kuma kadar. Ondan sonra şey yapak.
Evet tekli yap ama sıkıntı ya. Dikkat edelim. Birazcık onu toplayalım. Ben balta yapayım. Ben kırayım, sen topla.
Peki abi.
<laughs> Biraz toplayalım da sonra sıkıntı olmasın.
Yeter bence ya.
Ah!
<laughs> Oğlum. Ne bencil adamsın ya.
Gel gel. Abi sorma ya, Allah kahretsin. Şu gel şurada şurada.
Ama yapraklar gidiyor bu arada, aşağı düşeceğiz.
Birazcık basamak yap. Bir tane tekne yapsana sen. Ben tekne yapmıyorum. Ben bir tane kazma yapayım.
Tekne de yaptım, basamak da yaptım.
Tamam.
Koyuyorum buradan.
Koy abi, tekneyi koy.
Abi şu kuma kadar şeyle gidelim de.
Ama sakın zemine inme. Çünkü şey var.
Niye?
Toprak var. Pardon, çimen var, çimen.
Tamam. Normal toprağa yer çekiliyor muyuz?
Hayır. Bir tek çimen. Krep ama dikkat et, bak şurada bak. Çölde bile şey var bak. Çimenler var.
Abi.
Tamam. Şu an rahatız.
Tamamdır.
Ama bak yine de bak. Bir sürü çimen var burada bak, bir sürü.
Tamamdır.
Dikkat. <gasps> Allah!
Lan! Oğlum.
Oha!
<laughs> Aa şey, Blacksmith var.
Demirci var. Sen onu al. Ben yemekleri toplayacağım.
Abi.
Tamam, bir şeyler çıktım.
4 tane demiri var.
Lavları kullanır mıyız?
Lavlar. Madene buluruz bence ya.
Tamam. Ben eşya yapacağım, sen yemekleri topla ya da fark etmez.
Burada şey de var ha, çöl de var. Direkt buradan madene girebiliriz.
Girelim abi. Tamam. 4 tane çıktı. Kaç tane demir lan şu an?
Bende 4 tane var. Kova mı yapsak ne yapak?
Ne yapsak ya? Oğlum çarpacaksın bak.
Ben aldım.
Oh, ben az daha değiyordum.
Oğlum oğlum bu ne?
Oha.
<laughs> Nasıl geçeceğiz buradan?
Ah!
Evet. Piramit falan yok mu ya?
Aksolotl yeri var. Gidelim mi?
Olan dedim ya buradan madene inek diye.
Ha evet buradan inelim ya, gel. Ama dur dur dur. Odun lazım. Gel gidelim.
Kazıyorum aşağı.
Çimene değersek ne olacak? Değmeyiz herhalde, değil mi?
İyi miyiz ya? <laughs> Umarım. Oo bir dakika.
Allah!
<gasps>
Oğlum burası ne böyle? Minnacık. Yemekleri topla, yemekleri.
Oğlum aşırı vuruyorlar.
Çok iyi. Su var burada. Kova yap, su al buradan.
Aa spawner var.
Çok iyi. Aa, demir de var.
Demir çıktı 4 tane bundan. Eğerle çıktı. Aa devede çimeni dersek ölüyoruz mu?
Devede ölmüyoruz da inince ne olacak?
Evet.
İnince sıkıntı.
Abi suda falan ineriz ya.
Ha, olabilir olabilir. Gel bir altımıza mı kassak, ne yapsak?
Kazak ya buradan. Ne bura?
Aynen.
İlk geldim tamam. Geldiğimiz yerden kazak.
Aa burası büyük bir yere çıkabilir.
Oo bir dakika.
Şu.
Dur dur dur.
Abi çok iyi ya. Lav var.
Lan!
Krep. <laughs>
Oğlum.
Lav var dedim, altını kazdım.
Aksolot, aksolot, aksolot. Beyaz yok mu ya aksolot?
Beyaz. Neden? Ha demir var.
Ben beyazım ben.
Krebs sana demiri kazma yapalım, şu elmasları al ya.
Alayım abi. Oğlum her yerde elmas falan.
Evet gel ilk şunu. Oğlum kömür de lazım. Kömür yok mu bizde?
Hemen iki tane var bende. Lav alıp şey yapsana direkt oradaki lava.
Aa evet. Oğlum sen zekisin ha.
Abi teşekkür ederim.
Aksolotl var kahverengi. <laughs> Alacaksan al.
Abi kahverengi yok kalsın.
Neden?
Şey. Kalsın.
Ha şey ya. Ha, ondan.
Evet. Pembe var. Pembe aldım, sarı bıraktım. Geldim lan Kadir'e, ne yapıyorsunuz lan?
Aa!
Ben vurdum yanlışlıkla.
Krep sana bir hediye bıraktım.
<laughs> Abi dalga mı geçiyorum bana?
Hep sana bir hediye bıraktım. <laughs> Parkur challenge.
Hop hop.
Parkur challenge. Oğlum set oluyorum lan.
La Kadir'e ne yapıyorsun lan sen orada la?
La, ne yapıyorsun lan, benim gözetliyorsun lan?
Sapık.
Krep sana bir hediye bıraktım.
Ne hediyesi? Ya abi yeter artık ya. Yeter artık ya.
Ben sana güveniyorum, sen gelsin.
Eşek.
Efendim. Gel şurada bir yer var. Hep senin yaptığın hobbit var la şurada. Şuraya bak. Yaptığın hobbit var.
<laughs> Bende ne builder mı var lan?
Atla!
Nereye atlıyoruz?
Gel şuradan aşağı kazalım.
Ah bir mevsim olsa ya. Abi. Daha ne yaptın ha?
Lan vereceğim vereceğim <laughs> vereceğim al.
Bırak lan aksatımı bırak, aksatımı bırak, aksatımı bırak. Laçka. <laughs> Suyu bırak.
Hayır suyumuz gitti.
Suyu bırak. Suyu bırak. Kanka harbi gözü böyle yapsam yakışır mı? Ciddi bir şey söyle.
Gözlerini nasıl yapsam?
Böyle.
<laughs> Kanka anlamadım da. Neyse. Ne yaptın?
Olmuyormuş ya, çalışmıyormuş. 23 tane elmasım varmış, yine fark ettim.
Benim de iki tane var, al. Ama çekme. İkimize demir elmas göğüslük yap, bir de elmas kazma yap bence.
Aa, burada yattım burada. Kılıç mı yapayım, balta mı yapayım?
Bana balta yap. Demir!
Efendim. Bak hoca. Hoca. Sınıfı boşaltın. Adı Demir olan çocuk. Tuhaf gay.
Ne?
La benim koyduğum bloklar niye sayılmıyor ya? Dur.
Oğlum çok hızlı kırıyoruz.
Kafamıza bir şey düşecek. Hayır oğlum, senin verimlilik mi var?
<laughs> Yo.
Oğlum deli gibi kırıyoruz.
<laughs> Aa!
Aa!
<laughs> Krep! Kıramıyorum. Kırık.
La ben de kıramıyorum. Kırdım kırdım.
Aa! Son anda.
<laughs> Hayırdır la ben burada.
Evet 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 evet.
Efendim efendim.
Nasılsın?
İyiyim sen? Deveyi sormuşlar kardeş niye boynunu yere?
Bir sen sana set çekelim, sana set çekelim.
Ha ben çıplam ya, unuttum.
Gel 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 gel.
Bra haydi bre. Akaları Bana deve sürüyordu ha.
Ne? La!
<laughs> Sakin ol.
Krep.
La geliyorlar la. La geliyorlar la.
La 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 hayırlı la hayırlı la.
La geliyorlar la.
Kardeş. Ölüyorum.
Ne söylüyorsun?
Yarım.
Bir tane vurdum oğlum. <laughs> Oğlum bir tane vurdum.
Yarım. Yarım.
Lan bir tane vurdum.
Yarım.
Nam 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 nam.
La! La ne yapıyorsun?
Ya. <laughs> Vuracağım seni.
Krep yemeğimiz yok ama.
Ben halledeceğim. Sen rahatta kal aslanım.
Kurtardım seni. Öldüm.
Bu deve sana bu.
La!
Haydi bre.
Oraya <laughs> yanlış yere gidiyorsun.
Gel kaç. Kaç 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 kaç.
Krep yanlış yere. Krep. <laughs>
Ah!
Aa!
Do taşın arasını yaptınız ha.
Krep, krep, krep.
Şeyleri kapatıyorum bekle. <laughs> Bir tane daha köy var.
Aa koş.
Allah. Sen devedenin. Ben yatacağım seni karşıya öyle getireceğim. Hadi bre.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Gidiyorum. Yeni güncellemeyle deveye şey bağlarsak. Kayış bağlarsak gazla taşıyabilecek mi gaz bunu?
Evet taşıyorum. Develeri falan her şeyi taşıyor.
Her şeyi taşıyor.
Her şeyi taşıyor evet.
Oha.
Bütün modları taşıyorum.
Beni taşımıyor ama ben obez miyim? Valla obezsin deseydin şey atardım. Bir şey atardım yani. Hakaret. La bir tane daha var la. Çiftleştirek çiftleştirek çiftleştirek.
O evet evet.
Çiftleşin la çiftleşin la. İn deveden in deveden in deveden in. Çiftleşin la çiftleşin la çiftleşin. Ooo, geliyor geliyor çocuk geliyor çocuk.
Nasıl kalkmıyor? Heh. Bir şey oluyor.
Ooo küçük mü be?
<laughs> Küçük bebe.
Aa!
<laughs>
Lan sen kimsin kadere bulaşıyorsun ha? Düştü.
Oğlum burayı portal ne?
Atıyorum bunu. Kanka.
<laughs>
Bulmaca mı? Lan bir tane daha la.
Ciddi misin?
Bin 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 bin.
Oğlum bu köyler ne? Krep şey var, dikkat et. Aa! Oo! <laughs> Evet arkadaşlar, geldik ölüm son ölüm noktamıza şöyle. Yavaş yavaş geldik ya, bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, öldük yani. <laughs> Lan krep. <laughs> Kanka o chat'teki ne?
Teşekkürler.
Açıkla abi bunu bize. <laughs>
Devam nerede? Tamam gidelim artık yeter şımardık.
Bir sürü yemek var bu arada burada.
Gidiyorum Cihan'cığım. Kadir geliyor. Kadir geliyor. Kadir geliyor.
Ne geliyor?
Kadir bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Yardım et. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
<laughs>
Kadir bir şey geliyor. Kadir bir şey geliyor. Kadir bir şey geliyor. Kadir bir şey geliyor.
Ne oldu lan, ne oldu lan, ne oldu lan? Sen mi yaptın lan bunları?
Hayatımda gördüğüm en komik şeydi o.
Ya senin gözünden düşündüm de. Bu ne yapıyor la, kaktüsten şey yedi.
<clears throat> Krep sana bir hediyem var.
Ne demeye çalışıyorum bana maymunum?
Bu. <laughs> Pardon bu. Al.
He. Şimdi sandım da ilk başta sinirleniyordum yani, bir şeyler oluyordu yani, anlatabildim mi?
<laughs> Oy yapma.
Şey gibi olmadan bir tane adam var ya, Türk. Bir şey yapıyor, bir şey vuruyor.
<laughs> Silah bırak.
Onun gibi değil miyim? Elim sekmiyor, titremiyor.
Bir yap onu gibi poz at.
Bir dakika. Abi ben kaskımı inmek için devamden...
Krep yemek atayım mı?
Evet. At at.
Yanlış attım dur. Heh, şunu atacaktım. Allah. Kaç.
Ama kanı kullan kendine karıza.
Kaç.
<laughs> Travma oldu artık adamda. <laughs>
<laughs> Travma yaşadım ya.
Ya bu deveyi de hep ben karşıya geçireyim, tamam mı? Her seferinde ben karşıya geçiriyorum. Yeter artık, istifa edeceğim. Keseceğim bu deveyi ya. Bu da oldu 2 saatte geçiyor ya. La binna! Bir tane daha köy var, bir tane daha köy var, bir tane daha köy var. Var ya, bir Enderman'dan kaçtıysak ne istiyorsunuz ya?
Oğlum.
Setim yok, bir şeyim yok. Kendisine çekmiş demir seti.
<laughs>
Bana bir tane kask, bir tane ayak vermiş. Ayak.
Ayak.
Abi en son inecekleri bile.
Yemek. Allah. Allah. Şey krep. Golem felç oldu krep. <laughs>
Ama ne yapayım bunu ben? AFK veganlara böyle.
Kaç.
Hayır la sen kim? Kimin zannettin lan? Kimin zannettin? Bana geliyor.
Kaç.
Hop 360'ı çaktım, hop bir tane daha çaktım, hop bir tane daha çaktım.
Oy.
Tamam.
Helal la. Piramit bulsak çok iyi olmaz mı?
Olur abi. Aa oğlum senin ağzını yiyeyim lan.
Oha. Yapma.
Yapmam da yani. Oğlum iyi lan.
Basam şöyle.
Musa. Erken Musa'nın ya.
Dur sen in öyle buslayayım in.
Dur dur karaya çıktık zaten. <laughs> Ya böyle adam olacaksın oğlum. Devam. Bugatti gelsin lan. Bu senin Bugatti'nin hangi renk?
<laughs> Lan ne alaka? Siyah bu arada.
Bilmiyorum. Nerede?
Altımızda şu an.
<laughs> Bu siyah mı oğlum?
Ben siyah olarak görüyorum. Renk körüyüm biraz da.
3 tane şey çıktı.
Oha tamamladık.
Oha.
Tamamlamadık.
Tamamlayamadık. Bir tane lazım.
Lan lav niye yok oğlum burada? Aa.
Kum var, ne de var oğlum. Gel gel, piramitten belki özel bir şeyler çıkar.
Manşet var.
Özel bir şey.
Güzel. Ne gibi?
Senin gibi mesela.
Allah.
<laughs>
<laughs> Krem.
Oyundan çıktım ben ama geç çıkmadı galiba.
Krem öldüm. Krep.
Abi ben bir de Axolotl almıyorum ha. <laughs> Sen de mi öldün ya?
Aa oğlum nasıl spawn oldu burada bu? Oğlum şanslıyız.
Tamam devam edebiliriz.
Kreb al şunu, kreb al şunu.
Evet. Dream Data Pack.
Kreb al al. Kreb.
Teşekkürler.
Oğlum nasıl orada doğdu bu arada o?
Kanka bilmiyorum, oyun bug'ı herhalde.
Lag girdi sonuca ya. Lag mı girdi oğlum, ne oluyor?
Like it like.
Oha. Lag girdi, lag girdi.
Like evet.
Bu kadar lag girmesin artık ya.
Abi yeter abi, düzeltin sunuculara ya. Lan beni fırlattı. Lan boşluğa düştüm.
Yes. Allah!
Abi ben gelene kadar o kere bitiririz.
Allah! Lan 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 lan. Hadi. İşte bu. Onu nereden buldun? Oğlum ne ara gittin?
Kanka şey ya, bug var ya, hızlı gidip geldim.
Ha, bug'la yaptın, tamam. Oy. Helalsin.